Cinsellikle başlayan bir aşk gerçek olabilir mi? Cinsellikle başlayan aşk. Toplumda genellikle bu cümle gerçek dışı, geçici ya da şehvete dayalı diye etiketlenir. Ancak her şey niyetle başlar. Eğer o ilk birleşme farkındalıkla, kalpten, bilinçli bir enerjisel alışverişle gerçekleşirse bu yalnızca tensel bir yakınlık değil, ruhsal bir birleşmeye dönüşebilir. Tantrik gelenekte bu tür birleşmelere Sacred Union yani kutsal birleşme denir. Çünkü burada olan şey yalnızca bedenlerin buluşması değil, sen ve ben ayrımının kaybolduğu bir bütünleşme halidir. Cinsellik enerjisel bir aynadır. Karşındaki kişiyi çıplak bedenden çok, çıplak ruha kadar görebileceğin bir alan yaratır. Eğer iki insan bu alana açıklık, sevgi ve farkındalıkla girerse işte o anda gerçek aşkın tohumu filizlenir. Ancak burada kritik bir ayrım var. Bu aşk ne hormonların patlaması ne de tek gecelik bir tutkudur. Bu iki varlığın birbirinde kendini bulma halidir. Ve bu olduğunda evet, cinsellikle başlayan bir aşk gerçek olabilir. Hatta öylesine derin bir bağa dönüşebilir ki bunu anlatmaya kelimeler bile yetmez.